Merhaba güzel insanlar. yedi sıfır sekiz iki bin yirmi üç İ M K B'de yükselen hisse senetlerin bazılarının grafiklerine hızlıca bir göz atalım. Konka ile başlayalım. Günlük grafiğinde trend yukarı. Takibinizi alabilirsiniz. Ben de alayım hatta. İkinci olarak Akol'e bir göz atalım. Trend yukarı gözüküyor. Bunu aracı kurumuza danışabilirsiniz. Takibinizi alabilirsiniz. Üçüncü olarak Tetmet'e bakalım. Gıdalara ilgi var İ M K B'de. Bu da faydalanıyor olabilir. iki bin yirmi yılında gördüğü tepe seviyeden iki yüz liralara doğru bir kar satışı görmüş ve şu anda trend yukarı doğru. Buna benzer bir grafikte Petrokent Turizm olabilir mi? Bir dikkatimizi çekelim buraya. Turizmde de bir ilgi var çünkü. Hani dipten bir kağıt alabileceğim diyebiliyorsanız hani belki. Ama aracı kurumuza danışınız tabii. Aracı kurumuza danışmadan hisse senedi almayınız. A bir Kapital'e bakalım. Evet, haftalıkta ivme yukarı doğru. Evet, burada takip edilmesi gereken hisselerden M T R'ye bakalım. Evet, buradaki test hareketini otuz dokuzu kırdıktan sonra trend yukarı çevirmiş. Bir kırk beşe atak yapabilir. Takipte kalabiliriz bunda. Merko'ya bir de bakalım.
Günlükteki fiyat hareketi bu. Bir de haftalıktaki fiyat hareketine bakalım. Resme büyük çerçeveden bakalım. Evet. Kahve falındaki gibi dipler, dipler, dipler. Diplerden çift dip sevenlere gelsin bu. Evet, dört nokta sekiz dokuzdan sekiz yetmiş bir. yirmi üç. Evet, portföyde bulunabilir. D S bile değinelim. Haftalıkta çıkış muhteşem. Yukarı, trend yukarı. Günlüğe göz atalım. Evet. Aracı kurumuza danışabilirsiniz. Bunu da takibinize alabilirsiniz. Bir de Vakko'ya bakalım. Bu da muhteşem dipler yapıp kırk ikilerde ne yapar? kırk iki kabaca altmış dokuz, yetmiş desen kırk, yetmiş, otuz lira. yetmişin içine otuz koysa bir yüz lira hedefleyebilir. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz. Aracı kurumuza danışmadan hisse senedi almayınız. Hayırlı akşamlar diliyoruz efendim.